Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim arkadaşlar. Gün içerisinde biraz evimi toplayıp işlerimi yapmaya çalışıyorum işte. Öyle vakit geçiyor. Bugün günlerden cumartesi. Hala dışarıda kar var ama bugün erimeye başladı. Artık yavaş yavaş sular akıyor. Dün çocuklarım biraz gene kayık falan kaydılar. Ben kaymamıştım. Çıkmadım dışarı. Dün epey soğuktu. Herhalde doydular. Bugün de dışarı çıkalım demediler. Evdeler. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Bunlar uzun süredir aklımdaydı. Kirlendiler iyice. Bunları temizlemeye karar verdim. Şunlar Ikea'dan almıştım arkadaşlar. Çocuklar küçükken. Böyle çerez, yemek koymak için. Artık şey oldular, biraz çizikler falan oluştu ama şimdi normal tabaklarla yiyorlar ama gene de bazen kullanıyorum ben bunları. Yemeklerini koyuyorum falan. İyi oluyor gerçekten. Bunları boşaltacağım. Böyle. Bunları bilmiyorum bulaşık makinesine atabiliyor muyum? O yüzden elimde yıkamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle benim baharatlıklarım. Bunlar bu arada Keramika'dan aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Kütahyalıyım. Kütahya porselen ve Keramika oranın ve bol bol böyle porselen nimetlerinden diyeyim yararlanıyorum böylelikle. Ve kendimi unutuyorum Kütahya'ya gidince, inanın. Şöyle koyayım. Çok güzel tatlı şeyler var. Mutfak eşyaları zaten benim zaafım. Bunun içinde çok az kalmış zaten. Şunu da koyayım böyle. Bunları da gene Türkiye'den almıştım ama bunlar normal züccaciye türü, Kütahya'ya girdiğimizde yol kenarından almıştım. Bunlar da çok tatlı. Bunların daha geri kalanı var mı? Küçükleri var mıydı hatırlamıyorum. Var herhalde ama bunların kahvaltılıkları da var arkadaşlar bende. Görmüşsünüzdür, tabağı falan da var. O yüzden ben bunları kullandım ki hani şey olsun diye. Ama bazen değiştiriyorum gene de canım sıkıldıkça. Takım olsun diye böyle kullandım ama değiştirebiliyorum. Orası dörtlü beşli almıyor diye buraya da kırmızı biberi koymuştum, toz biber yağın yanında. Evet. Bazen şey olabiliyor arkadaşlar, ben deniz kenarında olduğum için Topaklaşma olabiliyor şekerde falan. Bakın bu da topaklaşmış. Halbuki şey almıyor fazla da. Gerçi bunun şeyleri yok arkadaşlar. Silikonu yok. Ama hiç böyle çok kötü bir şekilde topaklaşma olmadı şimdiye kadar. Bunları da yıkamak istiyorum. Bunlar dediğim gibi Çin malı da olabilir. Yol kenarından aldım. Ama Çin malı değildir sanmıyorum, yok. Çünkü şey arkadaşlar, ben Türkiye'ye gittiğimde Türk malı olmasına özellikle gayret ediyorum. Çin malı ya da şey değil ama sadece markasızdır eminim. Çünkü soruyorum mesela Türkiye'de mi üretiliyor? Çünkü ben bilmiyorum hangi şirketler var, hangi şeyler var. Evet, Türkiye'de üretiliyor denildiğinde alıyorum açıkçası. Mesela yabancı markalar oluyor. Mesela Cif arkadaşlar Türk malı değil aslında. Ama Türkiye'de fabrikası var. Türkiye'de üretiliyor. O yüzden Türkiye'ye de gitmiş oluyor parası ya. O yüzden mesela Cif'i gönül rahatlığıyla alıp kullanabiliyorum. Çünkü biliyorum ki parası Türkiye'ye de gitmiş oluyor. Onun gibi düşünün. Yani onu düşünerek alışverişimi yapıyorum. Eğer şeyse, tam Türk malı değilse %100 olanları da. Burada az bir şey. Ben geldim. Şimdi ben buradaki baharatlıkları makineye doldurdum. Bir yandan onlar yıkanırken daha burayı da silip temizlemedim ama yemek yapayım dedim. Yemek bari olsun bir yandan da. Ben şöyle squash diyorlar arkadaşlar. Kabak mı oluyor ismi? Kabak almıştım. Bunu ikiye böleceğim. Ve bundan beraber spagetti yapacağız. Ama bunun şeyi çok kötü arkadaşlar. En büyük işlem bunu ortadan ikiye ayırmak tabii ki. Şöyle ufak ufak ayırıyorum ben. Önce bir tırtırlıyla ama tabii ki şey değil. Bıçağım iyi olmadığı için ben bir bıçağımı değiştirip hemen geliyorum arkadaşlar. Şöyle daha böyle küçük bıçağım vardı. Bununla tam girdim arkadaşlar içine kadar. Şimdi biraz da şuradan yapacağım. Şöyle yanlarından yaptığım zaman daha kolay oluyor. Bir de insan yapmaya yapmaya unutuyor bunu arkadaşlar. Ben epeydir yapmıyordum. Ama her kış yaparım mutlaka. Bakalım oldu mu?
Ben bunu ortadan ikiye kesip hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle üzerine yağ gezdiriyorum az bir şey. Şu şekilde, çok da değil. Bunu bir fırçayla şöyle, biraz çok oldu herhalde ama şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bunu da yaptım. Gerçekten çok lezzetli oluyor ve çok sağlıklı zaten bu arkadaşlar. Hem de diyette olanlara tavsiye ederim gerçekten, makarna yemiyorsanız. Şimdi biz bundan makarna yapacağız. Yani karbonhidrat çünkü makarna. Hem de böylelikle sebze ihtiyacımızı da karşılamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi 350'ye ayarladım buranın derecesiyle. Yani 180 falan oluyor Türkiye'ye göre arkadaşlar. Avrupa'da da aynı Türkiye derecesi sanırım. Şu şekilde sadece karabiber, bir de tuz yapacağım arkadaşlar. Tuzu bulup hemen geliyorum. Tuzluğumda tuz bitmiş. Hemen şunu açtım bu şekilde. Çok da tuzlamak istemiyorum. Tuzlu olmasın. Şu şekilde tuzladık arkadaşlar. Tamamdır. Ben katacağım ama gene de şöyle sarımsak tozunu elime yapıp şöyle onu da bu şekilde birazcık yapmak istiyorum. Sarımsağın kendisini de koyacağım çünkü pişerken ama gene de tozu da olsun. Şu şekilde yaptık. Şimdi geldi sırada bunu pişirmeye arkadaşlar.
Evet, bunu bu şekilde koydum arkadaşlar. Ters bir şekilde kapattım. Şimdi 180 derece fırına koyacağım ve yumuşayana kadar pişireceğim. Şu şekilde kapattım. Bir daha göstereyim sizlere. Böyle 180 dereceye koyuyorum. Arada 45 dakika bir saate kadar pişebiliyor. Sizin kabağınızın büyüklüğüne göre de değişiyor arkadaşlar bu. Çatal ya da bıçak batırıp anlayabilirsiniz pişip pişmeyeceğini. Çok da pişirmeyin bence. Buraya da böyle aldım bunları arkadaşlar. Bunları kurutacağım. Atmayacağım tabii ki. Bunlar da böyle. Birazdan görüşürüz o zaman arkadaşlar. Şimdi buraya geldi sıra arkadaşlar. Buranın kimi yerlerini boşalttım. Şunları kaldırıp yıkayacağım. Bunları da hepsini kaldırıp yıkayacağım tabii ki. Sonra burayı birlikte yerleştiririz inşallah diye düşünüyorum. Benim evimde çekmecem çok az arkadaşlar. Sadece 3 çekmecem var ve en büyüğü bu. Diğer ikisi bunun yarısı kadar. Aslında çekmece çok iyi oluyor gerçekten. Gizli bir bölme gibi bir şey oluyor. Hele şimdiki mutfaklarda derin derin ne güzeller ama yapacak bir şey yok. Elimizdeki bu. <laughs> Yani bir şekilde değerlendireceğiz. Ben bir kahvemi yapayım, bir kahve içeyim, dinleneyim. Sonra birazdan görüşürüz arkadaşlar. Benim kızım oturuyordu arkadaşlar ama ben gelince ayağa kalktı. Bir güzel yatmıştı buraya. Ben yakalayamadım yatma pozisyonunu. Tabii ki ne yapıyordu? Kuşlara bakıyordu. Yem koydum gene. Bu güzellikler geliyorlar yem yemeye. Screen var arkadaşlar. Screen'den göremiyorsunuz buradan ama şuradan şu şekilde göstereyim size. Şunun karnında beyazı var. Üstü siyah. Ne kadar güzel ya. Allah'ım ne güzel renkler vermiş bu kuşlara. Rengarenk. Evet, kar biraz biraz eriyor ama Bu kadar da erimedi açık aslında. Burası yemlerden hep şey çıkmış, yemlerinin dışarısı kalmış. İçini yiyorlar ya arkadaşlar. Bu vaziyette burası ama böyle bu güzellikler doysun diye mecbur koyduk. Her yer benim kedilerin iziyle kuş izi. <laughs> Bakın oralarda da gezinmiş kuşlar. Böyle. Ben içeri gireyim de arkadaşlar bu kuşçuklar gelsin de yemek yemeye. Yemek yesinler burada. Hem de size bu ortamı bir daha göstereyim dedim. Bakın, bakın geldi yanıma. Ay yazık. Korktu kaçtı. Görüşürüz birazdan arkadaşlar. Oradan su içti de koyduğum su. Oraya da bakamadım ama oradan da su içiyorlar arkadaşlar. O kadar sevindim ki su içmelerine. O donmasın diye aldığım kedilerim için, köpeğim için aldığım şeyden içiyorlar yazık. Gel, gel. Hoş geldin minnak şey. Gel buraya. Seni minnak seni. Gel bakalım. <laughs> Popcorn gelmiş. Başka ne geldi?
Aç al oğlum. Oğlum tut bir şey olmaz. Zaten al.
Aa, meyveler gelmiş. Armut mu hepsi? Bu ne? Ye anneciğim.
Güzel olmuş.
Armutlar yumuşakmış ama.
How am I supposed to open?
Aa, elma. Burada da armut gene. Bu ne?
Tamam.
Bu da mı armut? Bu ne?
Oo, raspberry tea cookie.
Raspberry cookie mi?
Yeah.
Bu ne ki? Bu da bir cookie. Burada kraker peynir. Bu ne? Sucuk mu bu? İnek. Yo, inek değil bu ne?
Turkey diyebiliriz. İnek.
İnek mi bu? Ha, beef diyor. Köpeğe veririz.
Şey, olduğu gibi at kırmızısını.
Gol diye değil mi?
What is this?
Cherry.
Bu kadar mı?
Cherry.
Bunda ne var?
Hemen yemiyorum hepsini de bir tane ben.
Onda fıstık fıstık. Onda ne var? Blueberry mi? Çikolata. Onda da çikolata var. Bu güzele benziyor.
The best cherry.
Evet arkadaşlar. Bunlar temizlik yapıyorum ya, onun şeyi hala. Bu çok güzelmiş. Bu çilekli ve içinde şey var. Bisküvi gibi birisi var. Bu da güzelmiş. Bu da raspberry diyor. Raspberry'nin Türkçesi neydi acaba? O kırmızı olan var ya arkadaşlar. O. Bunları denemedim. Böyle yapmış bize gönderen. Bu blueberry, yani yaban mersinli çikolata. Her sene değişik yapıyordu. Bu sene sadece meyve ve çikolata ağırlıklı yapmış. Böyle. Kraker buradaki. Şey kıymaymış arkadaşlar, et şeklinde olan. Et de yani inek etinden de ama ben gene de köpeğe verdim onu. Böyle. Bize gelen hediye bu arkadaşlar. Evet. Bu soğudu arkadaşlar. Bunu bu şekilde görebiliyor musunuz? Size döndürdüm ama bu şekilde indiriyoruz arkadaşlar. Bu arada bunun üstüne bugün benim yaptığım gibi de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bir önceki vloglarımda ben spagetti sosu yapmıştım arkadaşlar. Üzerine o sosu da koyabilirsiniz. Çok lezzetli olur gerçekten. Söylediğim gibi diyette olanlar için güzel bir seçenek. Böyle canı spagetti, makarna isteyenler için. Bakar mısınız? Çünkü aynı spagetti gibi çıkıyor. Yani tek farkı sağlıklı ve sebze olması. Şimdi ben bunu güzelce indireyim arkadaşlar, ikisini de. Hemen geliyorum. Sizleri de çok fazla yormak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Ben bunun içine yağ koydum. Tereyağı. Şimdi bunun şeyiyle eriyecek bu sıcaklığıyla. Çok ılıktı ama inşallah erir. Eriyeceğini düşünüyorum ben. Şöyle ezdireyim birazcık. Çok da ezdirmek istemiyorum. Çünkü squashlar bu sefer çok şey olacak diye. Evet, siz küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Erir ama şöyle içeri doğru koyayım. İçine biraz limon koydum, sıktım.
Şimdi biraz karabiber koyacağım. Şu şekilde. Bunu şeyde de pişiriyorlar arkadaşlar. Neydi onun ismi? Mikrodalga fırında da pişiriyorlar. Yani eğer çok acelem var, fırında bu kadar bekleyemem diyorsanız mikrodalga fırında da yapabilirsiniz. Ama mikrodalga fırını ben fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü sağlığa zararlı diye. Zaten o kadar çok hayatımızda zararlı şeyler var ya, o yüzden ne kadar az kullanırsak o kadar şeydir diyorum. Şimdi bunu da böyle karıştıralım biraz. Evet, erimeye başlamış tereyağı da. Bu dediğim gibi tamamen sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Bunun içine bin bir türlü şey katabilirsiniz. Ben bugün böyle yapmayı tercih ettim. Etli kıymalı sos yapabilirsiniz. Spagetti sos dediğim gibi önceki tariflerimin içinde var, videolarımın içinde. Ya da içine değişik işte sebzeler koyabilirsiniz. Ispanak, mantar, bunun gibi şeyler de koyabilirsiniz. Ben şimdi burada yeşil soğan ve yeşil soğanım ve maydanozum vardı. Onu koydum arkadaşlar. Şimdi bunu da karıştıracağım biraz. Evet. Şöyle çatalla karıştırıyorum. Evet. Şimdi de şurada biraz beyaz peynirim vardı arkadaşlar. Bu beyaz peynirimi de koymak istiyorum. Tuzu az koydum şimdilik. Çünkü beyaz peynir tuzlu. Bir karıştırdıktan sonra bakacağım. Tuzu eksikse bir daha ekleyeceğim arkadaşlar. Görünüşü çok güzel oluyor. Ben bunu karıştırayım arkadaşlar ve son haliyle geliyorum yanınıza. Evet arkadaşlar, son hali böyle. Üzerine de parmesan peyniri yaptım ben. Gayet lezzetli oldu. Tadına da baktım. Pişirme süresini siz kendi damak tadınıza göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu sefer biraz daha az pişirdim. Çünkü çok şey olunca da sulu sulu oluyor. Böyle cıvık cıvık oluyor. O yüzden öyle olmasın diye bu sefer ben biraz ağza gelecek şekilde pişirdim. Kabak zaten yani her türlü pişmiş oluyor. Dediğim gibi siz kendi damak tadınıza göre hem içindekileri tatlandırabilirsiniz hem de pişme süresini ayarlayabilirsiniz. Bunun üstüne çok güzel bir sos olurdu dediğim gibi. Daha böyle Ispanak ya da başka şeylerle de yapılabilir. Gayet de kalorisi düşük bir yemek. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Şimdiden yapacakların ellerine sağlık diyorum. Arkadaşlar biraz geç oldu. Ben öbür işlerimi hallederken burası geç kaldı, yemek falan yerken. Her neyse, burayı yapacağım şimdi. Bu arada bunu da yenilemem lazım, onu fark ettim. Bunu sizinle tümünü yapmayacağım ama birkaç yerini göstereceğim. Sonrasında inşallah yapıp son halini sizlere gösteririm arkadaşlar. Benim şöyle bir şeyim var arkadaşlar. Ben bundan çok memnunum gerçekten. Buraya kaşıklar, işte çatal, bıçak ne koymak istiyorsanız koyuyorsunuz. Ve gerçekten yer kaplamıyor. Demiştim size de zaten benim çekmecem çok az diye. Öteki öbür çekmecemde de var bir tane bundan. Ama sırf böyle tek taraflı olandan var. Oraları temizlerken de size gösteririm inşallah onu da. Ama bu büyük olarak aldım ben bunu. Buraya da uzun bir şeyleri koyuyorum. Buraya da küçük ufak şeyleri koyuyorum. Çok iyi oluyor gerçekten. Bunu tavsiye ederim eğer yani sırf bu taraflısı var dedim ya. <clears throat> Küçük şeyiniz varsa, çekmeceniz benim gibi alanınız azsa tavsiye ederim arkadaşlar. Bir de şu var arkadaşlar. Bunu da bıçaklar için almıştım. Biliyorsunuz bıçaklar keskin. Nereye nasıl konulacağı bilinmiyor yani. Ve elinizi kesebiliyor. Ay <clears throat> boğazım gıcık kaptı, özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Ben bundan da çok memnunum arkadaşlar. Bıçaklar kesinlikle elinizi kesmiyor. Ya da yani gayet güzel. Küçük de aynı öbürü gibi şu şekilde konuldu mu yer kaplamıyor. Bunu da sizlerle paylaşmak isterim. Hemen bir iki tane ben bir su içeyim. Ondan sonra bir iki tane bıçak koyup buna size göstereceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Hemen bıçakları aldım geldim arkadaşlar. Bu arada buramı daha silemedim. Buralar belki yarına kalır arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arada burayı şununla sildim arkadaşlar. Bu çok amaçlı, her yerde kullanılabilenlerden. %99 virüs ve bakteri öldürenlerden. Mango ve hibisküsmüş. Hibisküs kokulu. Bunu kullandım.
Şimdi siz beni görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama şu şekilde ben size göstereyim arkadaşlar. İki tarafı var. Şu üst tarafa küçük bıçakları koyuyorum arkadaşlar. Şuraya da büyük bıçakları koyuyorum. Bu bıçaklar gördüğünüz gibi çok büyük ve bunlar dediğim gibi çekmecelerde çok çok yer kaplıyor. Ve bunların bir arada toplanmasına bu organize şeyi çok çok işime yarıyor. Mesela ben bunu fazla kullanmıyorum. O yüzden şöyle arka taraflara doğru yerleştiriyorum. Bunu da o şekilde fazla kullanmadıklarımı arka tarafa, biraz daha fazla kullandıklarımı da şöyle ön tarafa alıyorum. Kendimce yani arkadaşlar. Mesela bu da küçük bıçağım. Onu da bu şekilde arkadaşlar. Yani şu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Eğer bulursanız böyle bir şey gerçekten tavsiye ederim. Çok büyük kolaylık, özellikle bıçaklar için ve kaşıklar için de hemen göstereyim. Şöyle çıkartayım bunu arkadaşlar. Mesela şunu şu şekilde üst üste 2-3 kaşık alabiliyor arkadaşlar böyle. Bu da bu şekilde konmuş oluyor. Şöyle 2-3 tane alıyor ve üst üste de 2-3 tane alabiliyor. Bu da bu şekilde. Ben şimdi kaşıklar, çatallar, bıçaklar diye böyle dizeceğim. En son haliyle sizlere de göstereceğim arkadaşlar. Görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar, ben buranın düzenini kurdum. Dediğim gibi buraya kaşıklıklar böyle yerleştirdim. Işık ne şekilde bilmiyorum ama şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Akşam bayağı geç oldu çünkü şu anda. Buraya bıçak, yemek bıçakları, çatal, kaşık ve o arka tarafa da görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle arka tarafta da şeyleri koydum. Küçük kaşık ve çatalları koydum. Meyve çatalı, işte pasta çatalı gibi. Burada bıçaklar böyle arkadaşlar. 2-3 tane yıkanacak bıçak var. Onların yeri böyle. Dediğim gibi çok gerçekten yer toplayıcı bu kaşıklıkla bıçaklıkları arkadaşlar. Benim gibi yeri dar olanlar için. Şuraya böyle ıvır zıvır elimin altında çok şey olanları koydum gelenleri. Buraya böyle gene kahvaltılık şu küçük bıçakları. Bu kahve ölçeceğim. Ufak şöyle açacağımız var. Gazoz açacağı gibi. Bu yani bunlar. Şurada çay karıştıracaklarımız var. Bunları Türkiye'den almıştım hep. İşte kahvaltılık. Burada meyve bıçaklarım. Bunu da Türkiye'den almıştım ama hiç kullanmadım. Soğan kesmek içinmiş galiba.
Öyle arkadaşlar. Benim çekmece düzenim bu kadar arkadaşlar. Diğer çekmeceleri yapmaya fırsatım olmadı. Onları da bir sonraki gün yaparım inşallah. Bir dahaki zamana. Çünkü oraların da toparlanması, tekrar silinmesi lazım. Oralarda bayağı dağıldı. Dağılmasa bile silinip temizlenir. İyi olur arkadaşlar. Şimdi videom uzun olmasın. Ben baharatlıklar da kurudu. Şeyden çıktı, makine durdu. Kurumuştur artık orada. Onları da doldurup videomu editleyip yatacağım inşallah. Bu videom ne zaman gelir bilmiyorum arkadaşlar. Pazartesi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bugün cumartesi, yarın bilmiyorum duruma göre. Çünkü internetimde çok sorun çıkmaya başladı son 2 gündür. Çok geç yükleniyor. Onun dışında umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.